Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere değişik bir başlama tekniği anlatmak istiyorum. Lastiksiz örgüye başlama ve beraberinde düzgün örgü kenarı nasıl yapılır onu anlatacağım. Bakın görüntüsü bu şekilde. Şimdi bunun nasıl yapıldığını sizlere anlatacağım. Öncelikle bir miktar ilmek atayım. Klasik ilmek atma yöntemimizle ilmeklerimizi atıyoruz. Evet, yeterli bu kadar. Şimdi hanımlar ilk ilmeğimi alıyorum. Şöyle üzerine ip doluyorum. Bu örgü kenarımızın düzgün olması için yapıyoruz. Şimdi bir düz, şöyle alttan bir ilmek oluşturuyorum. Tekrar bir düz. Alttan ilmek oluşturuyorum. Bir düz. İlk sıramızı bu şekilde yapıyoruz. Alttan ilmek alıyorum. Bir düz. Alttan ilmek alıyorum. Bir düz. Alttan ilmek alıyorum. Bir düz. Bu şekilde sıramızı tamamlıyorum.
Ve alttan ilmek çıkardım. Son düz ilmeğim. Evet hanımlar, ilk sıramızı tamamlamıştık. Şimdi ikinci sıradayız. İlk ilmeğimi aldım, üzerine ipimi doladım. Bu kenarının düzgün durması için yapıyoruz bunu. İpimi öne alıyorum. Doladığım ilmeği örmeden alıyorum. Yanındaki bir önceki sırada ördüğümü yine düz olarak örüyorum. İpimi öne alıp doladığım ilmeği örmeden alıyorum. Bir düz. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Evet, son ilmeğimi ördüm. Şu bir önceki sırada ilk örmeden aldığım ilmek ve üzerine ip doladığım ilmek, bu ikisini birlikte örüyoruz ki kenarımız düzgün dursun. Şimdi bu sırada hanımlar yine ilk ilmeğimin üzerine ip örmeden alıyorum, ip doluyorum. Şimdi bakın, iki ilmeği birlikte örüyorum. Bir önceki sırada düz ördüğüm ilmek, yanındaki de örmeden aldığım ilmek. İkisini birlikte düz olarak örüyorum. Bu sıramız bu şekilde.
Evet arkadaşlar, yine son iki ilmeğim. İkisini birlikte örüyorum. Yine ilk ilmeğimin üzerine ilkini örmeden alıyorum. Üzerine ip dolayıp boş aldım. Şimdi normal ben burada düz olarak örüyorum. Sizler örnekle örecekseniz direkt örnek kurulumuna başlayabilirsiniz. Şimdi iki sıra örüp nasıl durduğunu göstermek istiyorum. Ve yine son ilmeklerime geldim. İkisini birlikte örüyorum. İlmeğimi örmeden aldım. Üzerine ip doladım. Aynı şekilde devam ediyorum. Ve yine son iki ilmeğim birlikte örüyorum. Arkadaşlar bakın, gayet güzel, lastiksiz bir başlangıç yapmış olduk. Görünüşü gayet güzel. Bebek örgülerinde harika olur. Yakadan başlanan örgülerinizde de kullanabilirsiniz. Gayet dekoratif, şık duran örgüleriniz olacaktır. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.